Tribünlerden çok tepki aldığınız zamanlar da oldu. Bu durumda Erman Toroğlu kendi içerisinde nasıl bir duruş sergiliyor? Yani eleştiri aldığınızda içinize mi kapanırsınız, öfkelenir misiniz yoksa umursamaz mısınız?
Hakemken mi?
Geçmiş yıllarda, aynen yakın zamanda tribünlerden aldığınız, özellikle Fenerbahçe taraftarından aldığınız.
Futbolcuyken mi? Valla olabilir. Her küfür eden kendine edecektir. Yalnız şunu söyleyeyim. Bir zaman geçiyor Fenerli oluyorum. Bir zaman geçiyor Beşiktaşlı oluyorum. Bir geçiyor Trabzonlu, Galatasaraylı oluyorum. Hiçbirisini tutmuyorum. Ben Ankara güçlüyüm. Yalnız şunu söyleyeyim. Yöneticiler, daha çok da kulüp başkanları hedef gösteriyorlar. Kimleri? Kendilerini tenkit edenleri. Neden? Çünkü yaptıkları iş sakat. Yaptıkları işin sakat olduğunu, bu işte biraz tecrübeli olduğum için iyi anlatıyorum. İyi anlattığım için de zor pozisyonda kalan bu yöneticiler beni hedef gösteriyorlar. Bana küfür ettiriyorlar. Ama o yöneticiler sonra pabuçları bırakıp kaçıyorlar. Çok örnekleri var. Bir iki yıl geçtikten sonra ya hoca ben sen haklıymışsın diyorlar. O da benim hoşuma gidiyor. Önce küfür yiyorum. Sonra bakıyor ya hoca yine haklı gibisin diyorlar. Ya görüyorum sakatlığını. Fenerli şeyler, e, taraftarlar bana kızmazlar, bilenler. E şimdi ben Ali Koç geldi, yeni bir başkan. İşte onu yapacağım, bunu yapacağım dedi. Aferin inşallah yapar da diğerlerine örnek olur dedik. Aa, hedef göstermeye başladı. Bugün geldiler, bugün gelinen nokta Fenerbahçe'de. E bu tesadüf değil ki. Yani gözüküyor bu ya. Ben şöyle küfür yiyorum. Biraz gördüğümü yalın anlatıyorum. Fazla uzatmadan anlatıyorum. Bu işin sonu şeye gider diyorum. O şeye gidiyor o iş. Sonunda diyorlar ya, ya gözüküyor. Yanlış yapıyorlar. Ben içinde büyüdüm çünkü. Benim kadar Türkiye'de futbolun içinde büyüyen az adam vardır. Yani hem futbolcu hem hakemlik yapan yok. Benim kadar yok. E bir de bende gazete, televizyon falan da oldu. Yani <laughs> geçen gün bir arkadaş, bir bayan arkadaşın arkadaşı demiş ki ya bu Erman Toroğlu televizyon çıktığından beri sahnede demiş ya. <laughs> Evet öyle hakikaten yani. Şimdi düşünüyorum da hep sahnedeyim. E niye peki sahnedeyim? Niye sahnedeyim? Ya muazzam bir adam mıyım? Değilim ya. Yalın bir şekilde söylüyorum gidiyor. E ona da kimse mani olamaz. Ben inandığımı söylüyorum. Kimseye bağlı değilim. Çalıştığım yerden paramı kazanıyorum.
Başka yerlerden destek almıyorum. Başka yerlerden destek alırsam oralara konuşamam. Oralara hep yağlarım, cilalarım. O kadar çok var ki basının içinde bunları yapanlar, o dışarıdan para alanlar. Yani adam federasyondan para alıyor. Kulüplerden para alıyor. Kulüplerin borazancı başısı. Federasyonun borazancı başısı. E sonra ne oluyor? O federasyon değişirse başka federasyon da başkalarına para vermeye başlıyor. Veya başkan değişince başkalarına para verip ateş ettiriyorlar. Sosyal medyadan filan. Çok göstere göstere. Sonra da diyorlar ki bu sosyal medya bize çok ateş ediyor. Ne akıllılar değil mi? Aynen mart kedisi gibiler. Mart kedisini bilirsiniz. Daha fazla açarsam basın ahlak yasasına aykırı olur.
Peki size hakaret eden taraftarlar şu an karşınızda olsa onlara ne söylerdiniz?
Konuşma. Hiçbir şey demem, mahkemeye veririm zaten. Benim hiç sosyal medyam yok. Herhalde bir elli altmış tane Erman Toroğlu var. Ve başka yerlerden ben kolayını buldum. Mahkemeye veriyorum. Karşımda sonra var ya mahkemede özür dileriz hocam. Biz yanlış yaptık hocam. Affetmem. Onu söyleyeyim. Neyse cezasını çekecekler. Mahkemeye veririm. Ben hayatımda yani şikayetim varsa polise bildiririm. Şikayetim varsa mahkemeye veririm. Onlar da beni mahkemeye veriyorlar zaten. Fenerbahçe verdi Ali Koç. Savcı gene reddetti. Ben Ali Koç'u verdim. Daha henüz açıklanmadı, merak ediyorum. Çok uzun zaman olmasına rağmen. Çünkü bütün şeylerin kontrol edilmesi lazım. Bayağı bir yere ulaşılır mı zannediyorum. O toplama adamlar nereden geldiler? Kulüplere üyeler mi? Maçlara gidiyorlar mı? Çünkü kameralara girmişlerdir onlar. Kameraların bakılması lazım. Bakalım neticesini merakla bekliyorum.